Sevgili izleyenlerim, Kozluk köyündeyiz ve eski dostlardan Neşet Yavuz'la, Neşet abimle öyle karşılaştık tarlanın başında ee, çalışırken. Şimdi çalışırken de şurada aile mezarlığı da zaten tarlanın tam başında. Ee, ben e, hayatımda büyük yer tutan e, Neşet abinin babası. Ee, ilk ben Kırtasor'dan tanıdığım ilk kişi. bin dokuz yüz seksen ikilerde. Evet, e, İsmailoğlu Osman Yavuz. seksen dokuzda rahmetli oldu. Evet, rahmetli olduğunda ben burada öğretmen idim. O, o dönemde ben burada öğretmen idim. Şimdi Neşet abiden e, hacıyla ilgili bir anısını ne yapacağız? Alacağız. E, bakalım babasıyla ilgili bize ne anlatacak? Bir dinleyelim. Evet Neşet abi.
Şimdi e, kepçenin dinamosu bozuldu. Bayburt'ta yaptıramadık. Trabzon'a gittik. Trabzon'da o zaman da Rusların çok kalabalık zamanı Trabzon'da. E, şey, e, yatak bulamıyoruz. Kemal abimle beraber. Öyle birkaç e, otel dolandık, bir otele gittik. Şöyle beş on kişi masanın etrafında seksen beş yaşında bir dedeyi dinliyorlar. Biz dedik yatak var mı? Yok dediler. Dede böyle bir döndü. Nerelisiniz dedi. E, Bayburtlu. Neresinden? Dedik ki Kırtasor köyü. O zaman Kırtasor, Kozluk değildi. Ne dedi? Kırtasorlu. Osman Yavuz'u tanır mısınız? Ben güldüm. Lan niye gülersin dedi. Hani Lazca. Niye gülersin? Dedim o bizim babamız. O böyle ellerini bir vurdu dizlerine. Durun dedi cemaat. Durun dedi, burada bizim sohbet bitsin. Bunların babası kimdir size anlatayım dedi. Ben dedi Horasan'da askerdim.
Horasan'da.
Horasan'da askerdim, hasta oldum. Bana izin verdiler ama araç yok, para yok. Üstüm başım yırtık, sivil elbise giydim. Yola çıktım. Horasan'dan Bayburt'a yürüme geldim.
Kaç günde geldiyse Kop Dağı'nda ot otladım, karnımı doyurdum. Bayburt'ta indim ama gezecek halim yok diyor. Bir adım atacak halim yok. Birisine dedim ki ya bana yardım edin, ben ölüyorum. O adam dedi bana ki Çiçek Palas'a git, orada Osman Yavuz'u sor, o sana yardım eder. Gittim dedi Çiçek Palas'a. Çiçek Palas'ta dedi sordum, Osman Yavuz kimdir dedi de o adam. Gittim yanına, ne oldu dedi, bir şey mi var? Görmüyor musun beni, daha bir şey mi var dedi, adım atamıyorum, ölüyorum. Hem açlıktan hem yorgunluktan.
Evet.
Hemen kalktı dedi, hiç ses etmedi. Tuttu kolumdan. Önce getirdi beni bir mağazaya, oradan bana giysi aldı. Tepeden tırnağa. Oradan tuttu kolumdan getirdi beni hamama. O hani tellak derler o yıkayanlara. Dedi ki bunu yıkayın, bu yeni elbiselerini giydirin, ben dışarıda bekliyorum, bana getirin onu. Bunlar beni yıkadılar dedi, elbiselerimi giydim, dışarı çıktım, tekrar tuttu elimden getirdi beni lokantaya. Karnımı doyurdu. Onun bir gıratı varmış dedi. Bayburt'ta çok meşhurmuş. Kırt, Osman'ın gıratı. At, gırat, beyaz ata gırat derler.
Hı, hı, hı,
İsmi Gırat'mış.
hı,
Çok meşhurmuş Bayburt'ta. Onun da o atın da hizmetçisi varmış. Çağırmış onu. Git dedi gıratı eğri vur al da gel bana. Gitti dedi baktı. Atı aldı geldi. Kendisi bindi dedi, beni de atlaşına aldı. Bayburt'tan çıktık dedi kırta sonra. O camının karşısında dedi bir oda var. Şimdi kademdi. O zaman dedemin konağıydı orası.
hı, hı.
Orada dedi otuz beş gün yattım. Tam kendime geldim, eğlendim. otuz beş gün dedi baktılar beni dedi orada. Oraya da dedi ben yatıyorum ama günde dedi üç kişi gelir, beş kişi gider, beş kişi gelir, on kişi gider. Ee, Rize'den, Of'tan, Çaykara'dan kalkan gelir orada yatar. Sabahtan iner Bayburt'ta işini görür, akşama çıkar köye, burada yatar, sabahtan dağa. Adet öyleydi, kervan devri. Efendim, otuz beş günün üstüne birisini çağırdı. Gel buraya dedi. Şimdi sen bunu alacaksın dedi, atın üstüne bindireceksin. Sen atın kuyruğundan tutacaksın. Ola ki yolda bunu indirdin de sen bindin, bir daha Bayburt'a gelemezsin.
Ondan sonra bir mektup yazdı dedi. Of'ta Saralların Ali Ağa. O da meşhurdu. Bu mektubu da Ali Ağa'ya ver. Adam Rizeli, Rize'ye gidecek.
Hmm.
O adam dedi beni ata bindirdi. Gerçekten dedi hiç indirmedi beni. Kendisi dedi atın kuyruğundan tuttu, Of'a kadar indik. Ali Ağa'yı buldu, mektubu verdi. Beni de ona teslim etti. Bir haftada dedi Ali Ağa'nın konağında yattım. Ondan sonra dedi Ali Ağa dedi bir kervan daha, bir adam daha dedi yakaladı. Bunu götür Rize'de evine teslim et. İşte dedi bunun babası budur. <laughs>
Vay be. Allah rahmet etsin.
Makamları cennet olsun.
Amin.
Makamları cennet olsun.
Evet. Ee, ben de dediğim gibi Hacı'yı Hacı'yı seksen, seksen iki yılında ben de tanıdım. Efendim, burada tam öğretmenlik yaptığım yıl rahmetli oldu. Ee, cümle geçmişlerimizi Rabbim rahmet etsin.
Amin.
Mekanlarını cennet etsin. Bu vesileyle de burada şöyle bir Fatiha okuyup geçmeyi de bize Rabbim bugün yine nasip etti.
Amin, amin.
Peki, hayırlı günler diliyorum.
Amin, amin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
altmıştan yetmiş ikiye kadar Tatvan'da Tatvan limanını yaptırdı. Ordu binalarını, benzeri çoğu işler.
Evet. Çok tecrübeliydi.
Tatvan'da bunun ismi Baba Sultan'dı.
Şimdi Neşet abi oraya ben fazla girmedim. Ee, ben hacıyla iki kış Bayburt'ta kahvede her akşam sohbet muhabbet ettim. Ondan dünya bilgi aldım. Onun şu an bana dediklerini ben altmış iki yaşındayım hala uyguladıklarım var. Onun için çok nasihat aldım. Ona dedim ki hacı sen doksanları vurdun. Ben daha yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Bana tecrübelerinden bir söyle, ben doksan yaşına geldiğimde dedim zaten işe yaramayacağım. Dedi çok uyanıksın dedi. <laughs> Çok uyanık. Neden nasihat etti? Nasihat etti. Buradan da o iki nasihatı ben e, söyleyeyim. İzleyicilerimiz de onu duysunlar. Aynen şöyle dedi. Sen dedi oturup kalktığın adamdan bilgi alacağın bilgili insanlarla otur kalk ki sen bir şey öğrenesin. Aksi takdirde sen anlatırsın, o hep dinler. Sen de bir şey öğrenememiş olursun, kendini ne yaparsın, yetiştiremezsin. Bir şehirde her zaman o şehrin ileri gelen efendim saygın kişileriyle gez, otur kalk. Ki sen de kendini şeyde tutasın. Evet, Allah rahmet etsin.
Amin.
Ee, dinleyelim.
Cümle ümmeti Muhammed'e, hepimizin ölülerine.
Amin, amin cümlesine.